Arkadaşlar bugün Nutmeg yiyeceğiz. Bir tanesini abime verdim. Bir tanesini ben de şu an açtım. Hem de bunu yerken bir şeyler de anlatacağım. Özellikle Büşra ile ilgili. Biz Büşra ile barıştık arkadaşlar. Uzun zamandır bunu bekliyordum ve barıştık. Büşra bu arada Malatya'ya falan gitmedi. Hepsi benim rolümdü. Kızgınlığım anında o an. Neyse, yiyeceğim. İçindeki gibi yok ki. Neyse. Varmış. Büşra'ya bugün Nazlı var. Nazlı yanında var diye barıştım. Ama yani küsmeyeceğim. Nazlı beni şey yaptı, doldurdu. Ben Büşra'yı artık konuşuyorum şimdi yani. Küslüğümüz bitti. Son veriyorum. Bir daha küsmeyi düşünmüyorum. Ama o neden küstü? Küstüğümü çok iyi biliyor. Ama o da pişman. Yani o arkadaşlar Büşra'dan uzak dursun diyorum. Bay bay. Demeden önce Büşra'ya bayılıyorum. O benim kalbimde. Benim vücudumda en güzel yerim kalbime koymadım. Ciğerime koydum. Naz da geçerli. Ailem zaten kalbimde. Onlar ciğerimde. Büşra şu an bunu izliyorsun. Biliyor R R R R. Eğer benim de bir kötülüğüm varsa özür dilerim. Zaten sana yani nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum ama neyse. Ben sana derim telefonda. Büşra ile bir daha küsmeyeceğiz. Seni çok seviyorum kankacığım. Ciğerimdesin. Ciğerimdesin, ciğerimdesin, ciğerimdesin. Şimdi bunu izleyeceğim. Duygulanabilirsin. Bu umurumda olmaz. Çünkü ben bunun için duygulanırım. Neyse. Nutmeg'de içindeki krema güzel değil. O yüzden onda 6 veriyorum. 4 puanı kırdım. Beğenmedim. Neyse. Çok güzel. Büşra'yı seviyorum. Saniye bitiyor şurada şu an. Saniye bitiyor. Büşra. Kalbimdesin, ciğerimdesin, her yerimdesin. Bay bay. Karadenizli olmayı bırak. Yani Karadenizli olmayı